İl Milli Eğitim Müdürü Abdülaziz Yeniyol, sosyal medyada Yalova Anadolu Lisesi'nin taşınacağı ve öğrencilerinin başka okullara verileceği iddialarına yanıt verdi.
Bizler geçmişte yapılan bir hatayı temizlemeye çalışıyoruz. Yani Yalova Lisesi bana göre Yalova'nın bir değeri.
Yeniyol, lisenin kentin bir markası olduğuna vurgu yaptı.
Köklü geçmişiyle, vilayetin e, e, tarihsel mirasıyla taçlandırarak bu geçmişi ortaya koyma anlamında, yani Yalova'ya gelen insanın Yalova Lisesi'ni görmeden gitmemesini arzu ettiğimiz bir müessese haline gelmesini istiyoruz.
Milli Eğitim Müdürü Yalova Lisesi ile ilgili ortalıkta dolanan iddiaların hepsinin gerçek dışı olduğunu belirtti.
Ee, Yalova Lisesi ile Twitter'da dönenlerin hiçbirinin aslı yok.
Yeniyol, lise binasının depreme dayanıksız olduğu ve deniz kumundan yapıldığını ifade etti.
O binanın kara şeyine baktılar, çekici vurdular, pat diye düştü şey. Demiriyle kum, deniz kumuyla yapılmış. Demir de düştü. Allah, bizler dedi burada çalışamayız dedi. Biz de durdurduk inşaatı. Çıkan ondan sonra tabii burası küçük, hemen bir dedikodu yayıldı. Şöyle olacak, böyle olacak diye.
Güçlendirme veya yıkım kararına göre binada çalışma yapılacağını anlatan Yeniyol, bu süreçte lise öğrencilerinin ise hiçbir şekilde başka bir okula gitmeyeceğini anlattı.
Orasını yıktık. Yandaki bina, <clears throat> çocuklarımız yine başka kuruma gitmeyecek. Yandaki binada gerekirse depremde ol, Allah korusun depremlerde olduğu gibi veya İstanbul'da da sıkışık ilçeler var. Sabah şöylece olarak eğitim öğretim hayatına devam edecekler. Yani yandaki binada biz bazı e, laboratuvarları, atölyeleri şeye çevireceğiz, sınıfa çevireceğiz. Sabah şöylece yapacağız yani.